Herkese Zeruj'un rengarenk ve cıvıl cıvıl lezzetli mutfağından merhabalar. Bugün yine sizlerle anneannemin hiçbir yerde bulamayacağınız en enfes tarifleriyle karşınızdayım. İçi supsulu, dışı çıp çıtır harika bir börek yapacağız. Hadi hemen vakit kaybetmeden malzemelerimize bir bakalım. Şimdi böreğimizin içi için malzemelerimizi sayıyorum. Haşlanmış havuç bir adet. Bir bardak kadar haşlanmış bezelye, 2 tavuk göğsü kadar kuşbaşı haşlanmış tavuğumuz var, gram kadar rendelenmiş kaşar peynirimiz var, birazcık tuz, birazcık karabiber ve birazcık da pul biberimiz var. İçinin sosu içinde 2-3 kaşık kadar yoğurdumuz, bir tane yumurtamız, birazcık sıvı yağımız var. Tabii böreğimizi sarıp sarmaladıktan sonra onu sıcacık kucaklayacak bir adet sütümüz ve de biraz da çıtırlığı pekiştirmek adına galeta unumuz var. Haydi başlıyoruz. İftara az bir zaman kaldı. Hızlanalım. Şimdi içimizin sosunu hazırlayalım. Yoğurdumuz, ondan sonra yumurtamız, efendim biraz sıvı yağ. Bunu çırpacağım. Birazcık yağı da tencereye alıyorum. Şimdi bu burada bir dursun. Ben onu çırpacağım birazdan. Şunu bir kaldırayım. Böreğimin içine hazırlayacağım. Sonra da sosumu çırpacağım. Vakit kazanmış olacağım. Şimdi birazcık bu malzemeleri tencerede bir harmanlayalım. Birbirlerine lezzetleri geçsin istiyorum. O yüzden bezelyemi, havucumu şöyle bir tencereye alacağım ve harmanlayacağım. Tavuğumu da alıyorum. Sonra tuz, karabiber, pul biber. Şimdi bunlar böyle bir lezzet harmanına dönüşsün. Yufkaları alıyorum. Çarşaf çarşaf. Komşular çatlasın. <laughs> Evet, yufkalarımı seriyorum. Olsun. <laughs>
Tamam, devam edelim. Oh. Taptaze yufkalar.
Yufkaları şöyle dörde keseceğim. Bu porsiyonu biraz büyük bir börek olacak. Siz bunun porsiyonunu isterseniz küçültebilirsiniz.
Sen burada zaten kesin. Aa.
Şimdi harcımızı alalım. İçine kaşar peynirini ekleyelim. Evet çocuklar, mutfak el sever. Ellerinizi güzelce yıkadıktan sonra yemeğe girişebilirsiniz. Haydi bakalım. Harcımızdan döktüğümüz yufkalarımızı güzelce sosluyoruz. Evet, bir kaşık kadar harcımdan koyuyorum. Sonra bunu böyle kapatıyorum. Bu şekilde. Çok tatlı. Elinizi korkak alıştırmayın. Bol bol koyun. Dediğim gibi ara sıcak olarak gayet doyurucu. Hatta belki yani ana yemek bile olabilir. O günkü açlık durumunuza göre tabii ki. İçinde sebzesi, tavuk eti, yoğurdu, yumurtası gayet besleyici bir börek. Çocuklarınıza da keyifle yedirebilirsiniz. Elimin lezzetlerini de atıyorum içine. Ve duamızı etmeyi unutmuyoruz. Yiyenlere afiyet, pişirenlere kuvvet, seyredenlere bereket. Ya Rabbim, kimin ne muradı varsa da nasip et inşallah. Yönetmenim önlüğümün kirli olduğunu söylüyor ve ben de ona kirlenmek güzeldir diyorum. Sütümüzü derince bir kaba aldıktan sonra yanına da galeta unumu koydum. Sarmış olduğum böreklerimi önce süte, sonra galeta ununa, sonra fırına hazır edeceğim. Hadi başlayalım. Bu şekilde sardığım böreğimi cesurca süte batırıyorum. Sonra galeta ununa batırıyorum. Bu şekilde tepsime diziyorum. Şimdi yine cesurca süte batırdım. Sonra galeta ununa buluyorum ve de tepsime diziyorum. Böreklerimiz hazır. Şimdi fırın vakti. 15-20 dakika sonra lezzet bizleri bekliyor. Bundan harika kokular geliyor. Bakalım nasıl oldu. Şimdi sunum zamanı. Tabağımızı alıyoruz. Bir ara sıcak tabağa. En şişko olanını seçeceğim. Gel bakalım tosuncuk. Oo, çıt çıtır. İster ara sıcak, isterseniz ana yemek olarak yiyebileceğiniz böreğimiz hazır. Şimdi bir keselim, bakalım sesi duyalım. Şefin tavsiyesi tam mevsiminde çilek hoşafı. Afiyet olsun.